Evet, maskesiz hayat hepimizin hayali. Peki bu hayal nasıl gerçek olacak? Uzmanlara göre normale dönüşün anahtarı aşı. Aşı olunmadığı takdirde salgında yolun sonu gelmeyecek.
Kapanmalar, kısıtlamalar ve bir seneyi aşkın süredir hayatın her alanına giren maske. Vatandaş artık normale dönmek istiyor.
Sıkıldım.
Maskelerin çıkmasını istiyorsunuz değil mi hepimiz gibi?
Herhalde yani.
Çok sıkıldım ama neydim, mecburum.
Maskeler ne zaman çıkar?
İnşallah bu sene çıkar.
Peki normale nasıl dönülecek? Kısıtlama ve önlemler salgının yalnızca seyrini düşürüyor. Hastalığın sonunu görmek için aşılanmak şart.
Yani kontrollü normalleşmeyle sokağa çıktık, işte restoranlara gittik, işimize gücümüze başladık. Güzel ama sanmayın ki aşılanmazsak böyle devam edelim. Yani dördüncü dalga yine gelir.
Aşı olmadan bu pandemi biter mi efendim?
Bence biteceğini düşünmüyorum.
Ben zaten aşımı oldum.
Ama olmayanlar var.
Olsun abi. Olacak.
Olsunlar illaki. Kendisini düşünmese milleti düşünsün.
Bir yılı aşkın süredir işte bu maskelerle yaşıyoruz. Gerçekten hepimiz maskelerden çok sıkıldık. Peki maskeden nasıl kurtulacağız? Maskeden kurtulmak için salgının son bulması gerekiyor. Salgının son bulması için de hepimizin aşılanması şart.
Maskeden kurtulmak eski günlere dönmek için olmazsa olmaz. Maskesiz yaşamsa aşıyla mümkün.
Eğer aşı olmazsanız maskeyi çıkaramayacaksınız. Aşı olmazsanız sokakta rahat gezemeyeceksiniz. Aşı olmazsanız esnaf dükkanını açamayacak.
Olacağız inşallah. Olacak.
Olmadım.
Neden?
Neden olmuyor? Korkuyor. Belli bir tentikler var. Milletin söyleyişi var. Yani yok cip yerleştiriyorlar, yok şunu yerleştiriyorlar. Yalan dolan şeyler.
Aşısız bu iş bitmeyecek.
E, bitmeyecek işte. Bizim biz korona olduk.
O eziyete değer mi efendim aşı olmamak?
Nefes alamıyordum, hiç nefes alamıyordum.
Hiç, hiç.
Tüm uyarılara rağmen aşı randevuları boş kalıyor. Kulaktan dolma bilgiler salgınla mücadeleye zarar veriyor. Gereksiz şüpheler aşı olmayı engelliyor. Ancak uzmanlara göre tehlikeli olan aşılar değil, koronavirüsün kendisi.
Hiçbir aşının uzun vadeli bir etki bırakması için bir sebep yok. Bir kere, iki kere olduğunuz bir şey bu. İki kere oluyorsunuz, bağışıklık kazanıyorsunuz. Buna karşılık hastalığı geçirmenin her türlü kötü etkisi var.
Cehaletten başka bir şey değil.
Kapanmalar, kısıtlamalar, sonu gelmeyen tedbirler. Şimdi bizim bir karar vermemiz gerekiyor. Ya uzun yıllar boyunca bunlarla yaşamaya devam edeceğiz ya da sıramız geldiğinde aşımızı olacağız.
Randevu da aldım, olacağım inşallah.
Tekrar tekrar söylüyorum. Şu anda ülkemizde kullanılan iki aşı da son derece başarılılar, son derece güvenli ve etkililer. Lütfen görevinizi yapın, aşınızı olun.